Yoğun gün. Bombastik bilgiler geldi. Olympiakos'ta olmuş muhteşem oyuncu Beşiktaş'a gidebilir, oradan haberler çıkabilir. Süper Lig'de şampiyonluk yarışının uzağında kalan Beşiktaş'ta gözler transfere çevrildi. Siyah beyazlılarda yeni sezon planlamaları yapmaya başlandı. Yönetim, geçtiğimiz günlerde Olympiakos ile yollarını ayıran James Rodriguez için nabız yoklamıştı. Ancak Beşiktaş'ın gelecek yıl kadrosuna katmak istediği yıldız futbolcunun transferinde flash bir gelişme yaşandı. Brezilya Ligi takımlarından Botafogo'nun, 31 yaşındaki futbolcunun menajeriyle resmi görüşme yaptığı öğrenildi. Aspor.com.tr'den Kubilay Açıkgün'ün Kolombiya basınından derlediği habere göre, Botafogo'nun sahibi John Teitor yapılan görüşmeyi doğruladı. Teitor konuyla ilgili yaptığı açıklamada, "Bu harika oyuncuları takımımda görmeyi seviyorum. Yıllardır James'i izliyorum, çocuklarım da. Bu oyuncular da burada olmayı istemeli, oynamak istemeli. James'in Olympiakos'ta neden iyi performans gösteremediğini bilmiyorum. Ancak büyük bir oyuncu olduğu doğru," dedi. Teitor ayrıca, James'in menajeriyle konuştuğumuz doğru. Ama kendisi burada oynamak istediğini söyleyene kadar net bir şey söylenemez. Telefonu kaldırıp Botafogo için oynamak istediğini söylemesi gerekiyor. Bu henüz olmadı, ifadelerini kullandı. Öte yandan haberde James Rodriguez için Beşiktaş'ın transfer talebinin devam ettiği belirtildi. Kolombiyalı orta saha bu sezon 24 maça çıktı. James bu karşılaşmalarda 5 gol ve 6 asistle oynadı. Güncel piyasa değeri 9 milyon euro olan yıldız futbolcu, bonservisini elinde bulunduruyor. Ve sonra tutkulu hayran, sizce James Rodriguez sevgili ekibimizin gömleğini giyecek mi? Yorumunuzu bırakın.